Evet, kahvaltımı neredeyse yarım <laughs> saatte hazırladım. Ee, şimdi de e, Kuru Otlar Üstüne'yi izlemeye devam etmem lazım. Bir ödevim için onu izliyorum. Ve bitiremedim dün gece. O yüzden. <laughs> Abi üç, üç saat yirmi dakika film lütfen. Yani bu benim için bile fazla yani. Ee, ikinci saatindeyim daha. Bir saatim daha var. Hatta bir buçuk saatim daha var. N B C. What the hell?
E, bütün sıkıntılarının faturasını buralara kesiyorsun. Bence alakası yok. İstanbul'da seni ne bekliyor sanıyorsun?
Yani bilemem tabii.
İnsan nereye giderse kendini de götürüyor sonuçta.
Ya şu an bunları düşünecek durumda değilim ya.
Bir tane toplantım var. Ee, European University Film Awards diye bir zamazingo var. Avrupa'daki üniversitelerden e, öğrenciler e, yılın en iyi Avrupa filmine karar veriyor. Ben de bu jürilerden biriyim. Ee, bizim okuldaki en azından. Ee, işte bu bir her hafta film izliyoruz. Sonrasında tartışıyoruz, puanlıyoruz falan filan. Toplantı o. Saat beşte. Yüksek lisans öğrencisinin bir günü adlı çalışma. Neyse. Bir buçuk saat boyunca film konuşunca kızlar. Ee, evet. Şimdi hazırlanıp kütüphaneye gideceğim. Eminim buna. Okay, let's go.
There must have been an angel by my side. Something heavenly led me to you. Look at the sky, it's the color of love. There must have been an angel by my side. Something heavenly came down from above. He led me to you. He led me to you. He built a bridge to your heart all the way.
How many tons of love inside I can't say. When I was led to you, I knew you were the one for me. I swear the whole world could feel my heartbeat. When I lay eyes on you,
Um, okay, so let's talk, you know, we've talked about, um, you know, your, your history watching Eurovision.
you wrap me up in the color of love.
But I don't know what Oh my god. How?
You gave me the kiss of life, kiss of life. You gave me the kiss that's like the kiss of life.
En zie je die egel? De egel. Naar het huis van tante Trijn. Ze woont vlakbij. Ze heeft een grote appelboom met
Everybody knows that I'm a good girl, officer.
Ben yukarı bakıyorum. Aslında buraya bakmamız lazım.
Evet, buraya bakmamız lazım.
Şimdi oraya.
Three, two, one.
Lights will make you feel brand new. The lights will inspire you. Let's hear it for New York, New York, New York.
Evet, böyle bir dans. Şimdi bu montumu giyineceğim. Bir de bu atkımı giyeceğim.
Çok güzel, çok güzel. Bilmem, ben artık böyle basic kombinleri daha çok seviyorum.
Değil mi girl? Saat on bir. Hala kütüphanedeyim.
Busted. <laughs> They're not, they're not studying.
We're talking about risotto.
Totally.
This weekend.
What?
This weekend, The Substance.
Huh? I cannot watch The Substance. I'm like so afraid.
Me too. Me too. Me too. Idea of it, yeah. And I,
Is it like from like a older man perspective? But I don't think so. The, the woman's a woman.
No, it's a woman. It's a it's a woman, yeah. But I, I just, I didn't even finish it. Like I was not able to finish it. I hated it. Like.
Sesim geliyor mu acaba? Neyse, küçük tur yapıyorum şu an size. Burası da alışveriş merkezi. Şehre girerken, yani Utrecht'te yürümek istiyorsanız en güvenli yol alışveriş merkezi içerisinden geçiyor. Çok Türk bir mantık değil mi? Şehre gitmek için alışveriş merkezinden geçmen lazım. Bugün çok lak lak yaptık kızlarla, düzgün çalışamadım. Ama olsun. Olsun. Gün gelir daha düzgün çalışırım. Gerçi çalışamayabilirim. Çünkü Cuma'ya ödev teslimi var ve yarın çalışıyorum. Yani literal hani işim var. <laughs> Ee, yeah.
The one phrase that I think everyone knows from uh, Legally Blonde, the first part would be um,
Yeah, I, I, well, I guess it, it uh,
You got a fast car. I want a ticket to anywhere. Maybe we make a deal. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove.
You got a fast car. Is it fast enough so we can fly away? We gotta make a decision. Leave tonight or live and die this way. So I remember when we were driving, driving in your car. Speed so fast I felt like I was drunk. City lights lay out before us, and your arm felt nice wrapped round my shoulder. And I, I had a feeling that I belonged. I, I had a feeling I could be someone, be someone, be someone. Someone.